İsveç'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu benim ilk video kanalım ve ilk videom ve vlog serim olacak. Bugün ayın 27'si, 27 Haziran 2021. 29'unda 2 gün sonra Dominik Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. Yaklaşık 3 hafta orada kalacağız. Bu arada elimden geldiği kadarıyla düzgün ve akıcı bir Türkçe kullanmaya çalışacağım. Yanlış konuşursam kusura bakmayın. Dediğim gibi 3 hafta orada kalacağız. İlk hafta Punta Cana'da, diğer 2 haftada La Romana'nın Bayahibe sahil tarafında kalacağız. Her hafta farklı bir otelde, 5 yıldız otellerde kalacağız bu arada. Herhangi bir sponsorumuz yok, kendi paramızla gidiyoruz. Umarım güzel şeyler yapabiliriz. Güzel aktivitelere katılmayı düşünüyoruz. Sano Adası'na gideceğiz. Catalina Adası'na gideceğiz. Zipline, scuba diving, buggy turlarına katılmayı düşünüyoruz. Aklıma gelmeyen ve sizin aklınıza gelen güzel olabileceğini düşündüğünüz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada herhangi bir şekilde video edit yapmayı düşünmüyorum. Birazcık da yaşamak istiyorum orayı. Uzun bir yolculuk olacak çünkü buradan oraya Fransa aktarmalı tam 12 saat sürecek. Eve gelince editlemeyi düşünüyorum. Bunun için Adobe Premiere Pro 2021 programını indirdim. Onun dışında Photoshop bilgim var. Güzel şeyler yapmak istiyorum. Hani orada vakit kaybetmek istemiyorum. Hani güzel bir seri olmasını istiyorum. Onun dışında GoPro 9 Black aldım. Umarım güzel çekimler yapabiliyordur. Bu arada ilk defa bir GoPro veyahut da böyle bir vlog yapmaya karar verdim. Onun dışında 3 tane tripodum var. Tripod aldık daha doğrusu. Sualtı çekimleri için sualtı cover'ımız var ve diğer cover'ımız var. Gene sualtı çekimleri için başka bir ekipman aldık. Hazırlıklı gidiyoruz. Umarım güzel, hava da bize izin verirse güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi 3 hafta oradayız. Ağustos sonunda bir planımız var. Gene tekrar bir Yunanistan, bir Türkiye, bir 3 hafta kadar oralarda olacağız. Güzel bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Onun dışında kışın Christmas'ta bir Finlandiya veya İsveç ikisinden birisi olacak. Gene bir böyle bir planımız var. Bir hafta 10 gün civarında. Şu ana kadar çok video, çok story çektim. Facebook, Instagram ama biraz YouTube adım atmak gerektiğini düşündüm. Çünkü yıl boyunca birkaç defa geziyoruz ve güzel anılar biriktiriyoruz ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım güzel bir adım olur, güzel bir şeyler yapabilirim ve güzel feedbackler alabilirim. Yanlış bir şey söylersem dediğim gibi kusura bakmayın. Bunu ilk Intro gibi düşünelim. İlk intro gibi yapmayı düşündüm bunu. Hani çok fazla editlemeyeceğim. Sadece yeni bir kanal, güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Ve ilk ayağımızda da bunları yapacağız. Dominik Cumhuriyeti'ndeyiz. Punta Cana ve La Romana gibi Santo Domingo'ya da gideceğiz bu arada, başkente. Elimizden geldiği kadarıyla dolu dolu geçirmeye çalışacağız. Sadece küçük bir böyle intro yapmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Umarım güzel şeyler yapabilirim. Bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz. Milas Poyraz veya Travel by Milas sayfasından anlık olarak fotoğraf, video, story paylaşacağım zaten oralarda. Ama vlogları eve gelince yaklaşık 23 gün sonra güzel bir editle, güzel bir efektle, fotoğraflarla birlikte tabii paylaşacağım. Değsin istiyorum, güzel olsun. Yani hemen editleyip atmak istemiyorum. Orada da güzel şeyler yapmak istiyorum. Beni takip edebilirsiniz bu arada YouTube sayfasından. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.